Senin elin altından mı?
Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün karnıyarık yapıyoruz. Ama bildiğiniz karnıyarıklardan değil. Beşamel soslu. Malzemelerimiz patlıcan, küp küp doğranmış iki domates, iki soğan, iki biber ve iki diş sarımsak. Ve üç yüz elli gram kıyma. Benim yeşil biberim yoktu bacıkom, sen yeşil biber kullan.
Cihan üzülür.
Bak bu en önemli noktası. Bu şekilde yaprak yaprak kestim. Şimdi acılarını alması için tuzlu suya gönderiyorum. Ay bu mineyi boğacağım artık ben.
Zerrin benim.
Beşamel sos malzemelerimiz tereyağı, süt, un, tuz ve karabiber lazım. Yallah fırına. Tata. <laughs>
Ne yapıyorsun sen Ece?
Ben çok iyi bir şey yaptım. Beşamel soslu karnıyarık tarifimi beğendin mi? Ben bir beğeniyi hak ettim bence. Hadi Burak'a tattıralım.
Hmm, o nasıl güzel eller.
Beğendin mi?
Mükemmel.
Keşiğinde.